Tolga Çevik, o doğduğunda takvimler on iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dördü gösteriyordu. Bir kız kardeşi vardı. İstanbul'da dünyaya gelen Çevik, eğitim hayatına Bahariye İlkokulu'nda başladı. Ardından Özel Doğuş Lisesi'nde ortaokul ve lise eğitimini tamamladı. Küçüklüğünde uçak mühendisi olmak, enteresan uçaklar yaratmak istiyordu. Evde utangaç, okula gidince açılan bir çocuktu. Arkadaşları da onunla çok eğleniyorlardı. Mahallenin en tanınan, okulun en popüler çocuğuydu. Tiyatroyla ilk olarak Doğuş Lisesi'nde tanıştı. Amatör haliyle sahnede harikalar yaratıyordu. Liseler arası yarışmalarda en iyi oyuncu ödülleri kazanıyordu. Bu başarılar onun tiyatroya daha çok yönelmesini sağladı. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı sınavlarına girdi ancak sınavı kazanamadı. Aradan uzun yıllar geçecek, tiyatro, sinema ve son olarak televizyonda yeteneğini ve başarısını ispat ettikten sonra geçmişiyle barışarak anlatacaktı o günleri. altmış yedi numarayla girdiği sınavı kendisi kazanamazken altmış dokuz numaralı Pepe olan bir adayın kazanmasına ne kadar içerlediğini ve küstüğünü. Üzülmüştü tabii ama pes etmeye, hayallerinden vazgeçmeye niyeti yoktu. Türk tiyatrosunun usta ismi Hadi Çaman yönetimindeki Yeditepe oyuncularında kurslara katıldı. Önemli isimlerden aldığı dersler sonrası Oyuncaklar da Sever, Cephede Piknik gibi çeşitli tiyatro oyunları için sahneye çıktı. Oyunlarda rol almaya başlamasına rağmen konservatuar eğitimi alma sevdasından vazgeçemiyordu. İmdadına hocası Göksel Kortay yetişti. Amerika'daki bir sınıf arkadaşına ben oyunculuğuna kefilim, siz İngilizcesine bakın diyerek bir mektup yazdı. Ailesi de oğlunu sonuna kadar destekliyordu. Tolga eğitim almak için Amerika'nın yolunu tuttu. İmtihanı kazanan Çevik dört yıl boyunca Amerika'da Robin Williams da dahil olmak üzere ünlü aktörlerden ders aldı. Sabah Aktüel'den Neslihan Perker'e verdiği röportajda o süreci şöyle anlatmıştı. Acılıydı, on sekiz yaşındaydım. Çocukluğunuzdan itibaren herkes sizi destekliyor. Bir bakıyorsunuz olmuyor diyorlar. Üzülüyorsunuz ama bir o kadar da fiştekleyici bir süreç. Ailemin de katkısıyla Amerika'da eğitim görmek için yurt dışına gittim burada okulu kazanamadığımı öğrenince. Benim dönemimde oyunculuk okumak istediğinizi söylediğinizde oğlum emin misin denilen süreçti. Oyuncuya kolay kız vermezlerdi amiyane tabiriyle. Ailem bütün matematiksel düşüncesine rağmen tamam git destek olalım dediler. Eğitim gördüm orada fakat kalmak istemedim ki avantajlıydım. Çünkü Akdeniz kanı olan oyuncuya hasret bir ülke Amerika. Ben yapamazdım orada. bin dokuz yüz doksan altıda döndüm. Bir daha da gitmedim.
Amerika'da aldığı eğitimi başarıyla tamamlayan Çevik, döndükten sonra bir süre daha Yeditepe oyuncularında çalıştı. Bu arada Feride, Salacak Öyküleri, Herkes Kendi Evinde ve Köçek gibi yapımlarda oynadı. Kaderin bir cilvesi olarak Star T V'de yayınlanan Aşk ve Gurur adlı dizide oynarken babaannesine hayat veren Yıldız Kenter neden konservatuar eğitimini A B D'de aldığını sordu. Beni almadılar cevabı üzerine kimin almadığını merak etti Kenter. Tolga Çevik, kızmayın ama siz almadınız diyerek cevapladı bu soruyu. Yıldız Kenter'in hayırlısı olmuş canikom sözü bir ömür Tolga Çevik'in zihninden silinmedi. B K M kadrosuna katılan Çevik, Yılmaz Erdoğan'ın yönettiği Vizontele, Vizontele Tuğba ve Organize İşler gibi yapımlarla tanınırlığını arttırdı. Organize İşler'in Süpermen'i Samet olarak sevilmişti. Tolga harbiden de Süpermen'e benziyor diyen Yılmaz Erdoğan, gördüğü en iyi oyuncu olduğunu söylüyordu Tolga Çevik'in. Vizontele zamanında Cem Yılmaz'ın kardeşi Özge ile tanıştı ve üç yıl sonra nikah masasına oturdular. Tanıştıklarında Tolga yirmi yedi, Özge ise on dokuz yaşındaydı. Erken evlenmenin risk olduğunu söylüyorlardı onlara. Ama Tolga hayatı boyunca evlenip yuva kurmak istemişti. Tabiri yerindeyse aile adamıydı. Candaş Tolga Işık'ın sunduğu Az Önce Konuştum programına konuk olmuştu Çevik. Yıllar önce yaşadıkları kız isteme anısıyla izleyenleri güldürmüştü. Ünlü oyuncu iki bin üç yılıydı istemeye gittiğimizde. Ancak Cem Yılmaz içeri girince ben gerildim. Cem olaya direkt tiyatrocuya kız mı verilir diyerek girdi. Şaka olduğunu biliyorum. Ama yine de insan o an şakayı kaldıramıyor. Biz birbirimizi görerek anladık ve üç sene sonra evlendik ifadelerini kullanmıştı. Bu evlilikten iki de çocukları oldu. Sabah Aktüel'den Neslihan Perker'e verdiği röportajda eşi ve baba olduktan sonra hissettikleri hakkında şunları söylemişti. Özge çok güzel gülüyordu. Hala da çok güzel güler. Kadının kadınlık derdi olmamalı. Çok kadınım ben diyen kadından haz etmiyorum. Başka şeyler paylaşalım. Eşimin de hiç öyle bir derdi olmadı. Zaten emin olmadığı şeyle ilgili gösteriş yapmaya çalışıyor insan galiba. Ben kadınım diye bağırmamalı kadın. Onun da bu yönünü seviyorum. Ölümden artık korkuyorum. Çocukları düşünüyorum. Öldükten sonra hakikaten burayla hiçbir alakamız yoksa korkmam. Ama camın arkasından onları seyrediyorsam ve onlar bunu görmüyorsa gerçekten korkarım. Hayatla ilgili çocuklarım ve eşim dışında görmek istediğim bir şey yok. Onlarla ilgili bir şeyleri görmeden gidersem o çok koyar. yirmi yıl motosiklete bindim. Her şeyden vazgeçerim, motorumdan asla derdim. Ama vazgeçtim. Çünkü ya bir şey olursa çocukların elinde olmadan onlara bir şey yaşatmak ağır bir durum ve biraz hainlik.
Aynı röportajda bir kızınız ve bir oğlunuz var. Söz konusu kız çocuğu olduğunda ne hissediyorsunuz sorusuna ise şöyle cevap vermişti. İleride büyüyecek, ne yaparsanız yapın bir şeyler olacağına varıyor. Yaşınız ilerledikçe farklı düşünüyorsunuz. İlk doğduğu zamanlarda parçalarım, evin kapısından kimse giremez derken o büyüdükçe Allah'ım inşallah normal bir insan olur hissiyle benim kızıma kimse yaklaşamaz gibi bir gerzeklikten dönüyorsunuz. Ama benden bir gıdım aşağıda sevecek bir adamı da yanına yaklaştırmam. En az benim kadar sevmeli. Kız çocuğu başka bir şey. Karınız sizi olduğunuz gibi kabul eden muhteşem bir yaratık. Ama kız çocuğu sizin gerçek erkekliğinizi ortaya çıkaran varlık. Ne kadar efendi ve ne kadar adamsınız. Kız çocuğuyla ortaya çıkıyor. Onun için bazı yönlerinizi törpülüyorsunuz. Çünkü o sizi seçmedi. Onu mu kaybetmek lazım yoksa kro yönünüzü mü? Elbette ki kro yönünüzden vazgeçmek daha kolay. Hürriyet'ten Ayşe Arman'a verdiği röportajdaysa eşi Özge Çevik'le ilgili şunları söylemişti. Gerçekten her şeye yetişiyor. Asla hakkını ödeyemem. Hiçbir şeyi unutmaz. İnsani yanı benden daha kuvvetli. İki dünya güzeli çocuk doğurdu. Şahane bir aile düzeni kurdu. Bir taraftan beni de toparlıyor. Ben en cafcaflı işleri yaparken o komedi dükkanı zamanları, Avrupa yakası zamanları eve dönerdim. Bir de ne göreyim? Koltuğa uzanmış, bir ayağında Tan'ı uyutuyor, kolunda Tuna'yı sallıyor. Bir taraftan da televizyon izliyor. Oysa bakıcı falan da tutabilirdik. Hiç istemedi öyle şeyler. Mütevazılıktan kastım bu. Ben yaptım, ben bakacağım dedi. Ki arkadaşları o esnada caddede geziyorlardı. Herkes dilediğini yapmakta serbest ama Özge hep çocuklarımızla olmayı tercih etti. Bu da ona daha çok hayranlık duymama sebep oldu. iki bin altı iki bin sekiz yıllarında dönemin fenomen dizisi Avrupa Yakası adlı dizide Sacit Kral karakterine hayat vererek geniş bir hayran kitlesine sahip oldu. Ama asıl büyük çıkışını iki bin yedi yılında Komedi Dükkanı adlı programla yakaladı. Doğaçlama skeçlerin oynandığı programa ilk önce Salih Kalyon'la başladılar. Ancak sonra Kalyon programdan ayrıldı ve Tolga Çevik yola tek başına devam etti. Başta Avrupa Yakası ve Komedi Dükkanı'nı aynı anda götürmeye çalışsa da iki bin sekiz yılında Avrupa Yakası'na veda etti. Diziden ayrıldığı dönemlerde dizinin senaristi Gülse Birsel'le sorun yaşadığı iddia edildi. Ancak böyle bir şey söz konusu değildi. Bu ayrılığın sebebini izlenme rekorları kıran Avrupa Yakası'nda aslında benim kendime biçtiğim oraya faydalı olma süresi, aynı şekilde oranın da bana faydalı olma süresi bu kadardı. Artık Sacit karakterinin orada yapabileceği farklı bir şey yoktu. Bu sebepten ne ben yorulayım ne de onların konularına kelepçe vurayım.
Avrupa Yakası çok güzel koşan bir takımdı. Bazı badireler atlatmışlardı ve yeni bir sezona hazırlanmaları gerekiyordu. Ben ara dönem transferiydim. Görevimi tamamladım ve ayrıldım. Gülse de ayrılmamı istemedi. Fakat benim biraz da evime vakit ayırmam gerekiyordu. Komedi dükkanı ve turneleri, bir de Avrupa Yakası zaten olamazdı. Komedi dükkanını bırakamayacağımdan Avrupa Yakası da çok güzel oyuncular olduğu için ayrılmanın çok da bir etkisi olacağını düşünmedim diyerek açıklamıştı. Komedi dükkanı devam ederken Çevik askere gitti. Programa mecburi bir ara verildi. Ancak döndükten sonra kaldığı yerden devam etti. O askere gittikten kısa bir süre sonra ise bedelli askerlik çıkmıştı. Ama o hiç üzülmedi bu duruma. Ayşe Arman'a verdiği röportajda şunları söylemişti usta sanatçı. Ben kadere inanırım, gitmem gerekiyormuş. İlk başta on beş ay geçmez dedim. Geçiyor ve insan çok şey öğreniyor. Hem eğitim alarak hem de mesleğimi icra ederek tamamladım askerliğimi. Türkiye'nin her yerine gittim. üç yüz oyun falan oynamışımdır. Süper anılarım var. Çok ilginç insanlarla tanıştım. Yanımda yatan arkadaşlarımla yaptığım sohbetler bile ileride film konusu olabilir. Ailem de sağ olsun beni hiç yalnız bırakmadı. Tolga Çevik'in mutfakta bulaşık yıkarken aklına gelen ve büyük ilgi gören programı Komedi Dükkanı miadını doldurmuştu. Çünkü Çevik çıtayı daha yukarı taşımak istiyordu. Tekrara düşmemesi için yeni bir şeylere ihtiyaç duyuyordu. iki bin on üç yılından itibaren Arkadaşım Hoş Geldin'le sevenlerinin karşısına çıkmaya başladı. iki bin on beş yılında final yapan oyunun ardından Müdür Ne Yaptın'la ekranlardaydı. Ancak bu programda iki bin on altıda final yaptı. iki bin on yedi yılında Talk Show'la sevenlerine merhaba dedi. Bu arada çeşitli yapımlarda da rol alan Çevik, Ah Kalbim, Sen Kimsin, Büyüler Evi, Patron Mutlu Son İstiyor ve Sen Benim Her Şeyimsin gibi yapımlarda oynadı. Sen Benim Her Şeyimsin adlı filmde kızı Tuna başroldeydi. Ünlü komedyen Habertürk Magazin'den Mehmet Çalışkan'a verdiği röportajda bu durumu şöyle açıklamıştı. Zaten benim filmde rol alma şartım kızımın da rol alması üzerineydi. Oğlum Tan da konuk oyuncu oldu. Defalarca çocuk büyütme rehberini izlediler. Sonra da tamam oynarız dediklerinde yapımcılarımızı arayıp ailece geliyoruz dedim. Birçok kişinin defalarca seyretmek için D V D'sini alabileceği bir film olabileceğini hissettim. Bizim için de bir aile anısı oldu. Yarın bana bir şey olsa çocuklarımın elinde böyle bir anı olacak. Çok acayip bir şey. Bu filmde rol almalarının nedeni pratik yapmalarını istemem değil. İsterlerse oyuncu olurlar, istemezlerse olmazlar. Hangi mesleği istiyorlarsa onu icra etsinler. Stresli tabii. Stresi şundan. Gerçekten oyuncu olmak isteyebilirler. Çekim süresi boyunca bir şey ters giderse o anda meslekten soğuyabilirlerdi. Ya da ben onlara bir şey söyleyebilirdim. Filmden uzaklaşmasalar bile benden uzaklaşabilirlerdi. Psikolojik bir çıkmazı vardı. Ama kafaları olgun çocuklar. Onlar benden daha iyi kotardılar bu işi.
Başarılı işler yapsa da onun için en önemli şey ailesiydi. Habertürk Magazin'den Bülent İpek'e verdiği röportajda bu durumu şu sözlerle özetlemişti. Benim hayatımda oyunculuk ikinci sıradadır. İlk sırada evim vardır. Yarın sabah kepengi kapatır bırakırım, süpermarket açarım. Karım yeter eve gel, yedi gün eve gel derse kapatırım dükkanı. Çünkü evim her şeyden önemlidir. Fatih Altaylı ile birebir programına konuk olan Çevik açıklamalarıyla dikkat çekmişti. Ülkenin vefalı bir evladı olmaya çalıştığını söyleyen Çevik, güler yüzlü, başkasının kalbini kırmamaya çalışan, çalışarak başkasını mutlu etmeye çalışan, bu mutluluğunun karşısında vergisini veren, kimsenin dedikodusunu yapmamaya çalışan, bunlar başlıca şeyler. Ben öldüğümde biri desin ki, iyi adamdı ya, hiçbir zararını görmedik, güldürdü bizi. Bunu herkes desin istiyorum. O yüzden dünya turnesine çıkıyorum ifadelerini kullandı. Eski ahlaki değerleri ve kıymetleri özlediğini açıklayan sanatçı, bir iki sene önceki gösterimde birisi sahneye eşofmanla çıkmıştı. Ben de fırçaladım. on dokuz yaşında bir çocuktu. Sonra küfür ettiler bana. Diyorum ki bin sekiz yüz seksen beş Ses Tiyatrosu'nda smokinle sizi karşılıyorum. Biri sahneye gelebilir mi diyorum. Sen çıkıyorsun, eşofmanlısın. Sahneye gelirim diyorsan sahneye uygun gel. Çünkü ben o insanlara sunuyorum seni. Hiçbirimize saygın yoksa bin sekiz yüz seksen beşte yapılan bu yapıya saygılı ol. Benim değerlerim bunlar. on dokuz yaşında diye kimse yanlış anlamasın. altmış dokuz yaşındaki abilerimde de sıkıntı var. Bir restorana gidiyoruz, sakin sakin yemek yiyelim diyoruz. Babam yaşında bir büyüğüm. Görüntülü konuşmayla alo Murtaza bangır bangır konuşuyor. Nasıl uyarayım? Babam yaşında. Uyarırsam yarım saat sonra Twitter'dayım. Matematiksel olarak o masada o FaceTime edepsizliğini benim yapmam lazım yaş gereği. Amcanın da dönüp evladım ne yapıyorsun demesi lazım. Böyle çok acayip bir yere geldik ama çok ciddi bir umudum var. Seyircilerden güzel reaksiyonlar alıyorum dedi. Biz de Tolga Çevik'e ailesiyle birlikte mutlu bir yaşam diliyoruz.